Değerli dinleyenler, herkese merhaba. Bugün yine Acıpayam'dan, Acıpayam'ın güzelliklerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Ben Doçent Doktor Devrim Alkaya. Konuşmamı çiftçilere ayırdım. Neden çiftçilere ayırdım? Çünkü 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü. Acıpayam bölgemizde çiftçileriyle, tarımsal üretimiyle ünlü bir nokta. Kavundan karpuza, kekikten tütüne, pancardan haşhaşa, çörek otundan mısıra, belki de ülkemizin en kaliteli tarımsal ürünleri Acıpayam Ovası'nda yetişiyor. Bu kadar güzel, kaliteli, sağlıklı ürünleri üreten çiftçilerimizin hepsine selam olsun. Hepsinin o mübarek ellerinden şahsım adına öpüyorum. Ürettikleri koyun, keçi, büyükbaş hayvanlar olmasa kurban ibadetimiz yaklaşıyor. Kurban bile kesemeyiz. Öyleyse çiftçimizin, köyümüzün, köylümüzün, toprağımızın, yaylalarımızın, sularımızın kıymetini bilmek zorundayız. Ülkede hep bir kentsel dönüşümden bahsedilir ama kentsel dönüşümün başarıya ulaşabilmesi için öncelikle kırsal dönüşüm gerekir. Çiftçi, köylü mutluysa ve tarımsal üretim devam ediyor ise kentli ancak o zaman mutlu olabilir, ancak o zaman sağlıklı gıda ile beslenebilir. Çiftçiyi mutlu etmek demek, çiftçinin yeterli, düzgün bir gelire kavuşması ile ancak mümkün. Bunun için de kırsal turizmden, kırsal kalkınma çalışmalarının tümünü konuşmak, bu bölgeyi o konuda eğitmek ve ön ayak olmak gerek. Çok başarılı çalışmalar da var. Bugün size o çok başarılı çalışmalardan birini, Alaaddin Kooperatifimizi anlatmak istiyorum. Ülkede kırsal kalkınma için tek yol kooperatifçilik. Bunun için Tarım Bakanlığı'na bağlı Kırsal Kalkınma Kooperatifleri kuruluyor. Bazen kooperatiflerimiz Ticaret Bakanlığı'na bağlı da kurulabilir ama Kırsal Kalkınma Kooperatifleri genellikle Tarım Bakanlığı'na bağlı. Burada neler yapılabilir? Biz hayvancılıkla uğraşan bir belde olduğumuza göre, yer olduğumuza göre tarımsal kalkınma kooperatifleri Acıpayam ve köyleri için tabii ki daha uygun.
Kooperatifler birlikte çalışmak, birlikte kazanmak, kazancı bölüşmek demek. Ve Alaaddin köyümüzdeki kooperatifte bunu başarıyla yapabiliyor. Neler yapıyorlar? Kooperatif üyeleri, köylüler sütlerini kooperatife veriyorlar. Süt parası olarak alacakları bir karta işleniyor. Yani kimsenin eli paraya değmiyor. Bu kart ile çiftçilerin, köylülerin her işi hallediliyor. Nasıl hallediliyor? Örneğin kooperatife ait bir market var. Adeta bir kredi kartı gibi bu kart ile çiftçilerimiz o köy marketinden harcama yapabiliyorlar. Kooperatifin biçer döveri var, traktörleri var, iş makinaları var, tarım alet makinaları var. Çifti sürülecek olan çiftini sürdürebiliyor. Hasadı gelen biçer döverle hasadını yaptırabiliyor kooperatife. Bedeli süt parasıyla ödeniyor ve herkes alışverişten tarımsal işlere kadar kooperatiften destek alıyor. Böylelikle o köyden dışarıya göç duruyor, herkesin cebi de para görüyor. Bizim başarmak istediğimiz şey de köyden kente doğru göçün durması, köylünün para kazanması, kırsal kalkınma çalışmalarının, kırsal turizm çalışmalarının bir an önce hızlanması, başlaması ve bu işten herkesin memnun olması değil mi? Alaaddin de bunu başarıyla götürüyor ve başarmış durumda. Alaaddin'de bu hafta sonu yine bir yağmur duası, Taşkın Dede etkinliği olacak. Eğer vaktiniz olursa Alaaddin'e gelin, Alaaddin'in kooperatifini görün, kooperatif marketinden alışveriş yapın. Bütün Türkiye'yi sarmış olan üç harfli marketler yerine kendi kooperatifimizin marketinden alışveriş yapın. Öncelikle köylü, köylüyü destekleyecek, birbirine destek olacak ki kırsal kalkınma çalışmaları başarıya ulaşsın. Herkes kendi köyüne sahip çıkacak, kendi köyünden kurbanlığını alacak, kendi köyünün ürünlerinden satın alacak ki o köyümüze de para dönsün. Bir yere gittiğiniz zaman değerli dinleyenler, bir köye gittiğiniz zaman o köyde ne satılıyorsa biraz satın alın. Böylelikle o köye para girsin, o üretim devam etsin.
Biz bize sahip çıkarsak var oluruz. Ben Alaaddin Kooperatifi için emeği geçen herkesi buradan kutluyorum ve hep beraber kooperatifimize destek olalım diyorum ve köylerimizde de bu kooperatifi gelin inceleyin, benzerlerini kurun diyorum. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm çiftçilerimizin Dünya Çiftçiler Günü kutlu olsun. Herkese güzel günler diliyorum.